Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Sharkbite oynuyoruz ve arkadaşlar Sharkbite'da altın köpek balığını almaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Bu arada konuşamadım, neyse. Arkadaşlar bu arada uzun süredir video gelmiyordu çünkü hastaydım falan. Hani o yüzden maalesef video atamadım ama şu an daha iyiyim. Arkadaşlar bugün altın köpek balığını almaya çalışacağız. Sharkbite oynuyoruz. Oyunun linki açıklama kısmında var. Arkadaşlar oyunu bilmeyenler için ben anlatayım kısaca özetini. Bir kişi arkadaşlar köpek balığı alıyor ve herkes bir tane gemi seçerek o köpek balığından kaçmaya çalışıyor. Oyunda dişler var. Her kazandığınızda size bir tane diş veriyor. Ve bu dişleri de burada gemiler, silahlar veya köpek balıkları almak için kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi biz altın köpek balığı alacağız. Limited time. Arkadaşlar ben şu anda görmüş olduğunuz gibi bir gemideyim arkadaşlar. Şöyle parıl parıl parlıyor. Arada yıldırım çakıyor böyle. Tuhaf böyle turret'ı olan çalışan bir gemi arkadaşlar. Burada köpek balığı da vurabiliyorum. Şöyle hatta göstereyim bakın. Burada şöyle şeyler var. Yılbaşı event'ı bu. Biraz da yani yakında gidecek. Şöyle havada balonlar görüyorsunuz ve bunları ateş ettiğinizde şöyle yere saat gibi şeyler düşüyor. Bunlarda numaralar yazıyor ve bunu Enter Christmas Code kısmına yazınca size success diyecek. Buraya iki tane size hediye veriyor. Ama eğer ki bu böyle sarı olanlar var. Eğer ki o sarı olanlarsa 10 tane veriyor hediye. Ve bu hediyelerden ödülleri var. 10 tane hediye topladığınızda Rudolph Shark yani şu köpek balığını alıyorsunuz arkadaşlar. 10 tane şeyde o hediyede şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Hani bu arada köpek balıkları dediğimde görünüş, hani sizin görünüşünüz ve bunların hızları da var arkadaşlar. Bakın mesela bunun hızı daha yüksek. Onun dışında işte arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir dakika şu kapatalım, tamam. Arkadaşlar 40 tanesinde size bir tane şey veriyor, öldüm neyse. 40 tanesinde size şöyle bir silah veriyor arkadaşlar. Şu off bunlar alınmıyor. Sadece öyle alabiliyorsunuz. Ondan sonra 100 tane de size şöyle bir gemi veriyor arkadaşlar. Göstereyim. Nerede o gemi abi? Şöyle bir gemi veriyor size. Şunu veriyor. Şöyle bir gemi veriyor. Hızı falan görüyorsunuz aşağıda. Sonra 200'de size altın şey veriyor arkadaşlar. Kızak. Bu arada 2020'yi alamıyorsunuz. Bunu size oyuna girdiğinizde otomatik olarak bedava veriyor. Şu arkadaşlar bakın şunu veriyor 200'de. 500 yaptığınızda yani alınan en iyi gemi şu anda bu event'la beraber. Bu renk değiştiriyor ve turret'ı var önünde. Ve arkadaşlar şey tam 750 tane şey yaptığınızda da böyle gökkuşağı renkleri değiştiren bir köpek balığına sahip olmuş oluyorsunuz. İlerlediğimizde de 909 99 yaptığınızda da altın köpek balığı alıyorsunuz. Bu en zor alınan. Bu arada bir tane iceberg olacak. Çok kötü bu. Bu round'u hiç sevmiyorum gerçekten. Öyle.
Şunları arkadaşlar şöyle silahla ateş etmeniz lazım. Turret'tan ateş edebiliyorsunuz. Ben genellikle böyle şey yapıyorum bunları. Aynı zamanda tek turret olan gemi bu değil arkadaşlar. Turret olan gemiler de var. Mesela örneğin arkadaşlar hangi gemilerin turret'ı varmış? Şöyle bakayım. Mesela military boat'un turret'ı var. Bunun da turret'ı var. Şunun da turret'ı var. Onun dışında bir de bunun da turret'ı var. Ay bunun değil, pardon, şunun. Ama bunun da var ve bununki çok iyi abi. Bu çok hızlı, oyunun en zor alınan aracı. Bunun için altını çiziyorum. Dişle alınan, yani şöyle dişle alınan bütün gemileri almanız lazım. Titanic'te dahil çok zor bir şey. Titanic zaten 20.000 çok zor. Hani gerçekten zor bir şey. Ama hani öyle arkadaşlar. Biz bugün altın köpek balığını alacağız. Görmüş olduğunuz gibi. İnşallah köpek balığı da seçilirim ki göstermek istiyorum sizlere. Abi hadi ya, köpek balığı nerede kaldı? Ben buraya abi ben vallahi yok ederim buraya. Gençler kaçın çabuk. Yok oluyor burası. Arkadaşlar bundan sonra burayı yok edeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Hayatını kurtarmak isteyenler kaçsın valla. Ah bak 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 düşüyor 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 düşüyor. Düşmedi, hayır. Ya hadi düş artık ya. Vallahi düş. Arkadaşlar bir şey oldu buna. Burası niye su aldı bu arada? Arkadaşlar bu arada bu tur şey kadar bu yani event'e özel tekrar gidecek bu round ama arkadaşlar ne yapıyorsunuz bak, buzdağı eğildi. Titanic gelecek. Abi Titanic gelecek. Titanic, Titanic. Bu arada köpek balığı AFK mı? Neden gelmedi? Çünkü buzdağını şey parçalayabilir. Gelmiyor. Hadi gel, gelmiyor. Hayır gelmiyor. Hadi hadi artık köpek balığı gel buraya artık. Bende de bu var ha. Tabii bitmiş. Hemen yenileyelim. Yani kısaca bu şekilde arkadaşlar. Buradan işte şurada havadaki şeyleri vuruyorsunuz. Oradan şeyler falan söylüyorum falan işte arkadaşlar. Kısaca özeti bu şekilde. Ben şu anda çok sinir bozucu bir rahatayım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu rahat bitsin. Ben tekrar hani videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Öldü arkadaşlar köpek balığı. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada 20 tane dişimi aldım. Ben belki şey alırım. Ne alırım biliyor musunuz? Şöyle bakayım. SWAT arabası belki alabilirim. Onun dışında bilmiyorum ya. Research Boat da alabilirim de ne bileyim bilemedim ya şu an. Ben şunu alacağım abi. Şu gibi çok hızlı. Şu çok hızlı. Bu çok hızlı arkadaşlar. Onun dışında bu oyunun eski en hızlı gemisiydi. Artık oyunun en hızlı gemisi bu. Evet şimdi ben hemen şöyle bir şey seçeyim. Şunu seçelim abi. Turret'la şeyimizi Nasıl okunuyor bu? Neydi bu ismi? Kızak, ha, kızak arkadaşlar. Kızağımızı hemen seçelim. Şimdi bekliyoruz round'un başlaması. La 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 la. La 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 la. Buradaki portalın ne olduğunu lütfen sormayın. Her neyse. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu portal için bir tane event tamamlamanız gerekiyordu. O event artık kalktı. Bu size bir bota görüntülüyor. Onu öldürmeniz lazım event'ı tamamlamak için. Ben tamamlamıştım. Size böyle bir miğfer gibi bir şey veriyor böyle. Çok havalı bir şey veriyor ama maalesef hani benim avatarımda var. Eski karakterimde kullanıyordum ama artık kullanmıyorum. Yani zaten artık o event'ı alamazsınız maalesef. O yüzden gösteremem yani. Hani o eşyayı eskiden alabiliyordunuz. Maalesef artık alamıyor. Şimdi 25.67. Bakın şöyle göstereyim hatta. Şöyle şey yapıyorsunuz. Size iki tane veriyor. Şimdi ben 999 ama ben o kadar yapamayacağım. 1000 yapabileceğim. Niye böyle bir şey yapmışlar ya? Çok saçma yapmışlar bence. Çünkü abi 999 yapamaz insanlar. En az 1000 yapabilirler. 34, 78, 34, 78, tamam. En az 1000 yapabilirler yani. Bu çok saçma bir şey olmuş bence. Gerçekten. Ama 999 istiyorum. Bir tane fazla var. Yallah bir tane fazla ya. Neyse. Şöyle hemen şey yapalım. Bunları da alalım bakalım. 51 26 abi. 51 26. 51 26'yı alalım. Çok az kaldı. Bakalım. 46 93 46 93 46 93 konuşamadım. İki tanecik daha almam lazım. Orada bir tane ama biz onu almıştık galiba. Şuradakileri ben turret'la şey yapmak istiyorum desem de orada bir tane daha var. Acaba onu aldık bilmiyorum. Ben hiç riske girmeyeceğim. Ay köpek balığı. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya cidden mi ya? Köpek balıklarından nefret ediyorum. Neyse. Of çıldıracağım. Çıldıracağım. Bari köpek balığı kamerasından izleyeyim. Belki görebilirim. Şöyle abi uzatırsa uzatır. Hadi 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 hadi. Belki şöyle şöyle bakabilirim gizli gizli. Ha bakalım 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 bakabiliyoruz. Bakamıyorum. Erişmiyor. Kamera erişmiyor. Daha bu arada ilerletmeye devam ediyorum kamerayı. Belki görebilirim şöyle diye ama abi hadi. Altın çıkmış orada ya. Hadi abi. Kaçsın sen hadi. Abi görmem lazım hadi. 94 33. 94 33 tamamdır. Sadece bir tanecik almam lazım şu anda. Onu da alabilirsek süper olacak. Bakalım. Şurada altı şey görüyorum. Şu arkadaşlar şuradakileri alınca size 10 tane veriyorum. Benim şu an ihtiyacım yok 10 tane. Ne yapacağım yani? Dünya sıralamasına gireceğiz. Zaten bu en iyi ödül yani. Son ödül o. Çok güzel bir ödül. Alması da gayet zor.
Ve şu anda abi ben şeyler izliyorum yani. Gerçekten orada bir tane adam gördüm sanki zıplıyordu. Bu arada size birazcık lobiyi göstereyim. Kameramda böyle kaldıysa ben bunu hem uğraşayım hem de <laughs> size şunları göstereyim. Ama hadi ya, çok uzağa şey yapmışız. Baksanıza bu ne böyle? Dur şöyle yakınlaştır, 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 yakınlaştır. Ha, tamam. Arkadaşlar size birazcık lobiden bahsedeyim. Şöyle bir lobi, gayet klasik. Burada şurada arkadaşlar işte şey alabiliyorsunuz. Burada işte dişler için mesela böyle şurayla biliyorsunuz arkadaşlar. Böyle buraya oturuyorsunuz. Böyle oturamadım ben, oturuyorsunuz. Böyle bir şey alabilirsiniz. Burada hızlı yüzüyorsunuz. Palet görmüş olduğunuz gibi. Sonra bait bucket diye bir şey var. Bunu öneririm. Bu ne diye soracak olursanız köpek balığı böyle gelirken arkadaşlar siz yüzüyorsunuz veya sizin teknenizi böyle particle gözüküyor. Daha kolay buluyor. Ama oradaki şey sayesinde, şu bait bucket sayesinde arkadaşlar bir sürü böyle yem atıyorsunuz ve hani köpek balığı onu insan olarak algılıyor. Hani bir sürü particle çıkıyor. Burada altın şey var, bunu böyle alabiliyorsunuz. Tabi alamıyorsunuz. Şey yapmanız lazım dediğim gibi. Bütün şeyleri almanız lazım. Burada bir map görüyorsunuz. Bu köpek balığının gittiği yer. Şu an gerçekten gittiği yer. Şurada Titanic varmış hatta, batık. Ondan sonra bir tane gizli olduğu, yani gizli yer olan ama aslında gizli olmayan herkesin bildiği bir yer var. Şurası arkadaşlar. Bakın şurada bir tane delik var. Buradan giriyorsunuz. Ha, burayı herkes biliyor gerçekten, yani gizli diyorlar sözde. Bakın çok gizli. <laughs> Bildiğiniz bazen böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tane köpek balığı resmi var burada. Tablosu var. Burada köpek balığı var. Burada klozete benzer bir şey var. Anlamadığım bir şey. Sonra burada böyle ördekler falan var. Böyle adanın dışına çıkmış oluyorsunuz. Şuradaki şey kabuk da arkadaşlar. Burada Metaverse Event olmuştu bir ara. Şöyle hatta şimdi Metaverse şampiyonu hala kalıyor. Ama bu şampiyon olmuştu. Bu pembe olan şampiyon olmuştu. Onu hatırlıyorum ben ya. Vallahi o şampiyon olmuş. Burada bir tane şey gibi parça parça böyle topçuk topçuk bir şeyler var. Şuradakini hala alamadılar. Zaten süre bitti. Birazdan şey olur. Ben de size işte lobiyi göstermiş oldum arkadaşlar. Şurada Robux'la alabildiğiniz şeyler var. Mesela alev silahı alabiliyorsunuz. Suyun altında sınırsız nefes alma alabiliyorsunuz veya botunuz için radyo alabiliyorsunuz. Bu çok saçma, 290 Robux gerçekten aşırı saçma bir şey bu. Hani neden yani? Neden? Çok saçma. Gayet saçma. Ve bakın şuradaki Raptor için arkadaşlar zannedersem şurada bir tane Raptor vardı. Ha bak. Şunun için arkadaşlar galiba bir tane oyuncak almanız lazım. Tam bilmiyorum bunun olayını ama sanırım. Tam bilmiyorum o olayı. Ben zaten şu anda şeyi bekliyorum. Hadi bakalım. La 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 la. Ya yeter ama ya. Ya bu round'dan hayatım boyunca ben nefret ettim ya. Of of. Bu round keşke gelmeseydi oyuna. Ne kadar güzel olurdu değil mi harbiden? Bu arada Titanic Round remove'landı mı? O hiç çıkmadı o oyun. Niye öyle oldu o yani? Titanic hiç yok yani. Göremedim.
Ne oldu, oyun lagda mı kaldı? Ne oldu? Ha, doğru. Ay şey Berk vardı. Ay çıldıracağım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Bu round bitsin. Ondan sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Daha round bitti ama şuraya bir tane şey düşmüş. Hemen alalım. Hazır mısınız? 38 54 3 2 1 aldık. Evet arkadaşlar. Şu an altın köpek balığı aldık. Hatta bize badge bile verdi. Görmüş olduğunuz gibi altın köpek balığı almayı başarıyoruz. Bir tane hediyemiz var. Toplamda şu an çok güzel oldu. Hemen altın köpek balığına bakalım. Şöyle bakalım. Evet, equip dedik. Şu an altın köpek balığını görmüş olduğunuz gibi sahibiz. Görünümünü merak ediyor musunuz diye sorarsam muhtemelen kazık yedik. Çünkü arkadaşlar bunun fotoğraflarla alakası yok. Yani alakası yok. Bunun fotoğraflarla alakası yok, görüntüsünün çok kötü. Direkt bildiğiniz sarı yani mat. Hiç böyle parlamıyordu. Fotoğrafta biraz bizi kazıklamışlar, onu söyleyeyim hadi yani. <laughs> Tıpkısının aynısı değil, onu söyleyeyim. Yani böyle değil. Biraz böyle koyumsu böyle mat bir renk var hani. Birazcık kazık mı bilmiyorum ama yani size onu göstereceğim. İnşallah köpek balığı oluruz. Köpek balığı olursam size onu gösterebilirim. Ne olur hadi hadi köpek balığı niye olmadım ben ya? Neyse arkadaşlar, size onu ben boş bir server'a geçip göstereyim en iyisi. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi boş bir server'a geçtim. Bir kişi daha geldi her neyse. %34 köpek balığı olma şansım var. Ne olur ben olayım, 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 ne olur olayım, ne olur olayım, ne olur. Yeter, yeter, yeter. Başka server'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda arkadaşlar başka bir server'a geçtim. Bu adam muhtemelen AFK. Umarım ben çıkarım. Ne olur bu sefer ben çıkayım. %50. Yeah, ben çıktım oley yeah. Evet arkadaşlar, size köpek balığını nasıl göründüğünü göstermek istiyorum. Şu an altın köpek balığını görmüş olduğunuz gibi takılı. Şunu hatta göstereyim. Bakın altın köpek balığı takılı şu an off soul equipment. Yani RGB Shark'la aynı güçleri. Ama bence en iyisi şu arkadaşlar ya. Mosasaurus var ya, bu çok güçlü bir köpek balığı. Hani hızı en güçlü olan galiba bu. Yani hızı gayet güçlü. Hatta büyüklüğü de bir o kadar. Eğer büyüyor bu, hızı da çok güçlü. Canı da çok yüksek. Yani bu Mosasaurus'u öneririm arkadaşlar. 2500 tabi biraz pahalı ama olsun. Altın köpek balığını size göstermek istiyorum. Hemen şöyle süremiz dolsun. Dol abi hadi. Ve geldik. Görmüş olduğunuz gibi aslında parlıyormuş ya. Oo, parlıyormuş. Ben bunu düz zannediyordum yani. Ben bunu düz zannediyordum ama birazcık da parlıyormuş. Görmedim arkadaşlar. Özür dilerim. Birazcık parlıyormuş. <laughs> Çünkü ben bunu normal mat zannediyordum ama öyle değilmiş. Tuhaf. Neyse bari hazır oyuna başlamışken şeyini de öldüreyim. Nerede o? Nerede? Nerede? Neredesin? Nerede abi o ya? Nerede bu? Nerede bu? Neredesin? Neredesin?
Particle da çıkmıyor şu anda. Aha gördüm seni. Gördüm seni. Geliyorum. Geliyorum. Gördüm seni. Geldi be. Geldi be. Neyse geldim. Hadi geldim abi, öldürelim şunu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz köpek balığı görünüşünü şöyle hatta öldürdük. Evet, herkesi öldürdük. Görmüş olduğunuz gibi köpek balığı bu şekilde gözüküyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.